Arkadaşlar bugün sizlere vernik kullanımını anlatacağım. Ee, vernik kullanırken dikkat edeceğimiz şeyler, e, püf noktaları, e, vernik kullanırken ne tür bir fırça kullanacağız, e, işte sürerken nelere dikkat edeceğiz, e, ne kadar süre bekleyeceğiz, hep bunları anlatacağım. E, o yüzden şöyle elimde bir tane benim el boyaması yaptığım bir tablom var. E, bunları verniklememiştim, çok önceden yapmıştım. Onları vernikleyerek göstermek istiyorum. Önce penye bir bezle e, beklediği için bu ürünün e, tozunu alıyorum şu şekilde. Kuru bir bezle arkadaşlar. Önce tozunu alıyorum. Sonra bunun kenarları var. Bakın görüyorsunuz şu şekilde kenar kısımları var. E, bu akabilir, e, yere yapışabilir. O yüzden şöyle yükseklik vererek şöyle oturtuyorum bunu. E, elimde şöyle yarı mat verniğim var arkadaşlar. Rich'in semi mat verniğidir bu. E, su bazlı bir verniktir. E, bunun matları da var, parlakları da var. Hangisini isterseniz tamamıyla e, size kalmış bir şey bu. Ben bunu kullanacağım. E, verniği de direkt kabın içinden kullanmak istiyorum arkadaşlar. Ona e, başka bir kabın içine atmayacağım. Çünkü kendi kabı da gayet rahat kullanılıyor. Şöyle kenarlarını temizledim. Şu kenardakileri de şöyle peçeteyle alırsanız içine düşüp de sizi zor durumda bırakmasın. Evet arkadaşlar, bende şöyle yumuşak bir fırça var. Temiz. Ee, sadece vernikte kullandığım bir fırça bu. Ee, boyada da kullanmıştım ama boya sökücüyle güzelce temizledim. Ucu da çok temiz e, ve yumuşak. Bu fırçayı kullanacağım. Ee, şöyle verniğimi alıyorum. Fırçamı. Şöyle bakın. Sürüyorum ve bırakıyorum. Sürüyorum ve bırakıyorum. E, toparlamaları üstten üstten yapıyorum. Mesela şöyle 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 yapmıyorum arkadaşlar. Boya yapar gibi değil. Daha narin, daha kibar. Bakın şöyle üstten üstten. Bol kullanıyorum verniğimi fakat yediriyorum. Yani akmasına izin vermiyorum kenarlardan.
Bakın fırçayı paralel tutuyorum zemine. Çok dik tutmuyorum. Daha az o zaman fırça izi oluyor. Şöyle görüyorsunuz. Ee, arkadaşlar vernik e, kurur kurumaz hemen üstüne bir kat daha atmayın. Bir yarım gün bekleyin. Ee, yani bekleyebiliyorsanız tüm gün de bekleyebilirsiniz. Yani bir gün arayla yapılan vernik gerçekten çok kaliteli duruyor ve daha sağlıklı ve daha sağlam oluyor. Ee, ama hani bekleyecek vaktiniz yoksa yarım gün mutlaka bekleyin kurumasını ve e, fikse olmasını. Yanlara vururken arkadaşlar verniği biraz daha az kullanıyorum. Çünkü akma yapabilir. O yüzden bakın görüyorsunuz. Ee, sadece bir kere fırçamı daldırdım ve bir kere de yanları çekiyorum. Şu şekilde akma olmamasına dikkat edin. Yoksa böyle su birikintisi görüntüsü oluşuyor. Ona mutlaka dikkat edin. Evet. Bakın şuralarda da biraz toparlanmalar vardı. Yani şey birikmeler vardı. Oraları toparladım. İkinci katta daha net çıkacak işim. Evet arkadaşlar, yine bu şekilde düz bir şekilde kenarda bekletiyoruz ve kurumaya bırakıyoruz.